Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda baş dönmesi sorunu yaşıyorsanız bunu tedavi etmek için Epley manevrasını deneyin. Arkanıza yastık alarak yatakta oturun. Başınızı kırk beş derece sağa çevirin. Yastığın üzerine omuzlarınız hizasında yatın ve başınızı yatağa bırakın. Bu şekilde otuz saniye bekleyin. Kalkmadan başınızı doksan derece sola çevirin ve bu şekilde de otuz saniye bekleyin. Şimdi tüm vücudunuzu doksan derece sola çevirin ve bu şekilde de otuz saniye kalın. Yavaşça kalkın ve oturun. Başınızı ortaya getirin. Bu manevrayı günde üç kez rahatlama sağlayana kadar yapabilirsiniz. Baş dönmesi eğer pozisyonel baş dönmesi ise bunun tedavisi Epley manevrası denilen bazı hareketlerle olmaktadır. Bu hareketler iç kulaktaki bazı partiküllerin yerine oturmasını sağlamaya vesile olur. Videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.